sekiz Mayıs iki bin yirmi beş Perşembe. Emin Pazarcı, Akşam Gazetesi. Kendi söküğümüzü dikelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan, önceki gün Külliye'de düzenlenen Türkiye Basın Federasyonu'nun ödül töreninde bizim de yaramıza parmak bastı. Eline bir mikrofon bir de kamera alanın kendisini gazeteci olarak gördüğünü söyledi. Aynen öyle. Daha güzel bir benzetme de olmazdı. Dört bir yanımız bunlarla dolu. Bizim mesleğin en büyük sıkıntısı zaten bu tipler. Sağda solda koşturuyorlar. Ona buna çemkirip ahkam kesiyorlar. Sorulunca da biz gazeteciyiz diyorlar. Bu mesleğin bir usulü, adabı ve ahlakı vardır. Bunların çoğunda kırıntısı yok. Geçmişte bu tiplerin sergiledikleri etik dışı davranışların yüzde birini yaptı diye işten çıkardığım insanların benzerleri gazeteci geçiniyor. Yıllar önce İletişim Fakültesi'nde ders verirken müfredata "Yorumlayıcı gazetecilik" adında bir ders koydukları için sert tepki gösterdim. Ama buna rağmen özellikle o dersi ben verdim. Daha ilk derste sakın ha dedim. Yorumlayıcı gazetecilik diye bir şey olmaz. Yorumlamak yazarın işidir. Çünkü haber kutsal, yorum hürdür. Haberi yorumlamak o kutsallığı zedeler. Sakın böyle bir şey yapmayın. Sonra da gazeteciliğin nasıl bir meslek olduğunu anlattım. Bu mesleği yaparken bir cerrah hassasiyetinde olmalısınız. Ameliyat sırasında cerrahın nasıl hastasına zarar verme hakkı yoksa, gazetecinin de haber yaparken doğruluktan şaşıp ona buna zarar verme hakkı yoktur. Haberci bir objektif gibidir. Ne görürse onu yansıtır. Çarpıtamaz, yorumlayamaz, saptıramaz. Tabii bunları duymak bazılarının işine gelmedi. Zaten yorumlayıcı gazetecilik dersinin hayatı da uzun sürmedi. Geriye dönüp bakıyorum da aradan yirmi beş sene geçmiş. Benim anlattıklarımın çoğu yok olup gitti o süreçte. Bu mesleğin kutsallarıyla çok oynandı. İstisnalar bir kenara bırakılırsa, zaman içinde gazetecilik halkı bilgilendirmek için değil, halkı yönlendirmek için yapılır hale geldi. Tetikçi adı verilen tiplerle fonlu gazeteciler denilen figürler ortaya çıktı. Ne idüğü belirsiz sokak röportajcıları türedi. Pusuya yatıp av arıyorlar adeta. Aradıklarını buldukları zaman da mikrofonu uzatıyorlar. Hedef aldıkları yöne doğru da ateş ediyorlar. Ayrıca bir de yabancı ülkelerin maaşlı memurlarıyla yabancılardan fonlanan bir takım mecralar var. Onlar da parayı verenin sipariş ve talebine göre iş çıkarıyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan ayrıntılara girmedi ama maalesef tablo bu. Bizim mahalle alabildiğine kirlendi. At izi it izine karıştı. Kimin eli kimin cebinde belli değil.
Durum bu olunca vatandaşın da bakışı farklılaştı. Geçmişte yapılan bir tartışmada konuya ilişkin gazete masaya konulduğunda mesele kapanırdı. Gazetenin verdiği haber tartışılmaz bir delildi. Artık gösterilmiyor bile. Gösterilse de karşı görüşü savunan "hadi canım sen de yalan" deyip geçiyor. Mesleğimiz bu hale getirildi işte. O yüzden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı tespit önemli. Bu böyle gitmez, gitmemeli de. Gerekli tedbirler alınmalı. Madem bizler meslek içi denetimi sağlayamıyoruz, kirlenmeyi önleyemiyoruz, gerekirse yalanı ve çarpıtmayı engelleyecek daha etkili yasal düzenlemeler yapılmalı. Artık bize yakışmayan bu kirlilik de son bulmalı.